Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlere iki şişle bir model anlatacağım. Elimde görmüş olduğunuz bu güzel modeli beraber yapacağız. Yapımı kolay bir model. Her yerde de kullanabileceğimiz bir model. Özellikle bahar, bahar merserize kazaklarda, çocuk ürünlerinde çok güzel gider diye düşünüyorum. Hatta erkeklerde bile olur. Tabii siz nerede arzu ederseniz orada kullanırsınız modeli. Şimdi ben başladım. Model için gerekli olan ilmek miktarı altı ve altının katları. Şöyle bir örnek için bize altı ilmek lazım. Kenarda iki ilmek ilave atıyoruz ve iki tane de bir başa bir sona kenar ilmekler için atıyoruz. Yani altı ve altının katlarını attıktan sonra dört ilmek daha ilave ediyoruz. Şimdi şurada üç örneklik ilmek attım. Örneği kaydırarak yapacağımız için kaydırdığımızda iki örneğe denk gelsin istedim. Başlayalım. Kenar ilmeğimizi ilk sıra olduğu için bir örelim. Sonra iki düz, dört ters, iki düz, sıra sonuna kadar örneğin kurulumu iki düz, dört ters şeklinde devam edecek. İkinci örnekti bu. Üçüncü örneğe geçtik. Bir, iki düz. Şişlerim biraz sert. Bununla pek örmüyorum. O yüzden şöyle bir sesler çıkartıyor. Kusura bakmayın. En sonunda iki düz örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Bir sırayı geride bıraktık. İkinci sırada tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. iki ters, dört düz. iki ters, dört düz.
iki ters, dört düz, iki ters ve kenar ilmeğimiz. Düz sıraya geçtik. Şimdi aynı şekilde iki sıra daha geçeceğiz. Tersler ters, düzler düz şeklinde. iki düz dört ters şeklinde bu sırayı geçiyoruz. Bir sıra daha geçeceğiz. Evet arkadaşlar, modeli beğendiyseniz ve halen benimle birlikte izliyorsanız, abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonuna da basarsanız yayınlanan videolardan bildirim gelir. Evet, tersleri ters, düzleri düz şeklinde sırayı bitirelim. Toplam dört sıra geçmiş olduk. bir, iki, üç, dört sıra. Şimdi kenar ilmekten sonra burada iki tane düz ilmeğimiz var. Bu iki düz ilmeğin şu ortasından aşağıya bir, iki, üç ve dördüncü sıra. En alt sıradan şöyle dip noktadan iki ilmeğin arasından batıyoruz. Uzunca bir ilmek çıkartıyoruz. Sol şişe alıyoruz ve düz ilmekle birlikte düz örüyoruz. Sonra aynı yerden bir tane daha ilmek çıkartıyoruz. Sol şişe alıyoruz. Buradaki düz ilmekle birlikte şöyle içten düz örüyoruz. dört tane ters. Yine burada iki tane düz ilmeğimiz var. bir, iki, üç ve dördüncü. Şöyle açtığımızda görünüyor zaten. Battık. Uzunca bir ilmek çıkardık. Sol tarafa alıyoruz. İplik karıştı orada. Şöyle içten ikisini birlikte düz örüyoruz. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyoruz. İkisini birlikte düz örüyoruz. Dört tane ters.
Kabartıları oluşturmuş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört işlemi tekrar ediyoruz. dört ters. Kenarda da aynı işlemi yapacağız. Başlangıçta olduğu gibi ilmeği çıkardık. Düz ilmekle birlikte düz ördük. Tekrar bir ilmek çıkartıyoruz. Evet. Kenar olduğu için biraz zorladı başlangıç noktası. Evet, alıyoruz sol şişe. Düzle birlikte düz örüyoruz. Sonra kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimizi aldık. İlk ilmeği düz örüyoruz. Burada bir tane daha tersimiz var. O tersten sonraki iki taneyi önden, şu iki düzü, tersi arkadan yer değiştiriyoruz. Düz örüyoruz. Burada iki tane düz var. Şurada iki tane ters var. Tersin birincisini arkadan, düzleri önden yer değiştiriyoruz ve düz örüyoruz. Bu sırada hepsini düz öreceğiz. Yine aynı tersi arkadan, tersler arkadan gelecek ki şu bacakları oluştursun. İki düzü önden, tersi arkadan yer değiştiriyoruz. Hepsini düz örüyoruz. Ters arkadan, iki düz önden yer değiştiriyoruz ve hepsini düz örüyoruz. İşlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz.
Bir tane düz ve kenar ilmeğimiz. altı sırayı geride bıraktık. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi modeli kaydıracağız. Kenar ilmeği alalım. Sonra bir, iki, üç tane ters. Şuradan getirdiğimizde buradan getirdiğimiz iki ilmeği düz, düz öreceğiz. bir, iki düz. dört tane ters. Buradan gelenle buradan gelen iki ilmek düz. dört tane ters, iki düz. üç tane ters ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Pardon, üç tane düz vardı burada. üç düz, iki ters, dört düz, iki ters, iki düz, dört düz pardon, iki ters, üç tane düz, bir tane kenar ilmek. Tersler ters, düzler düz. Geldik ön sıraya. iki sıra geçtik. bir, iki, toplam dört olacak. Bir bu tarafa, bir de bu tarafa örüp gelelim. Evet, toplam dört sıra tersleri ters, düzleri düz ördük. bir, iki, üç, dört. Şimdi modeli burada oluşturacağız. Kenarı alalım. bir, iki, üç tane tersimizi örelim. Düzlere sıra gelince bir, iki, üç, dört. En alt sıradan batıyoruz iki ilmeğin arasından. Alttaki modeli kurarken yapmış olduğumuz gibi uzunca ilmeğimizi çıkarıyoruz. Sol şişi alıyoruz. Sıradaki bir düzle birlikte düz örüyoruz.
Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. Uzunca bir ilmek. Sol şişe alıyoruz. Sıradaki düzle birlikte düz örüyoruz. Sonra dört tane ters. bir, iki, üç, dört. En alt sıradan ortadan battık. İki ilmeğin ortasından sol şişe aldık ilmeğimizi ve ikisini birlikte düz ördük. Tekrar bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dördüncü sıradan batıyoruz. Uzunca ilmeğimizi çıkartıyoruz. Sıradaki düzle birlikte düz örüyoruz. Battık. İkinci ilmeğimizi de çıkardık. bir, iki, üç ve bir tane kenar ilmek. Örneği kaydırmış olduk. Ters sırayı da geçelim. Bir tane düz. Şimdi burada yine bir sonraki modelin bacaklarını bir araya toplamak için kaydırma işlemi yapacağız. İki düz önden, bir ters arkadan. Yer değiştiriyoruz ve düz örüyoruz. Bir ters arkadan, iki düz önden. Yer değiştiriyoruz ve üçünü de düz örüyoruz. İki düz önden, bir ters arkadan. Yer değiştirdik. Üçünü de düz ördük. İkisi önden, bir ters arkadan, üçünü de düz ördük. İşlemi tekrar edelim. Düzler önden, ters arkadan ve hepsi düz örüyoruz. Bir tane düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, geldik ön sıraya. Toplam on iki sıradan oluşuyor bu modelimiz. Yani altı sıra alttaki örnek, sonra kaydırarak bir altı sıra daha yapıyoruz. Bundan sonra bu on iki sıranın tekrarından modeli tüm yüzeye yaymış olacağız. Yapacağımız işlem birinci sıranın aynısı. Bundan sonra yani kenar ilmekten sonra iki düz dört ters, iki düz dört ters şeklinde aynı ilk sıradan başlayarak bu on iki sırayı tekrar edeceğiz. Bugünkü modelimiz bu kadar.
Gerçekten kolay ve güzel bir model. Umarım sizin için de kolay ve güzel bir model olmuştur. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.